Herkese merhaba. Bugün banyomu yeniliyorum. Hem kullanım hem de görüntü açısından daha pratik ve şık bir hale getireceğim. İlk olarak banyonun eski halini göstermek istiyorum. Şimdi işe dolabımı boşaltıp çıkarmakla başlayalım. Burası için iki adet raf kullanacağım. Metal kısımları beyaza boyayacağım. İnternetten dört adet düzenleyici sepet aldım. Bunlarla düzenleme yapacağız. Bu sepete de kremlerimi koyacağım. Giderin görünümünü kapatmak için ise bir ürün almıştım. Ayrıca bu ahşap rafa da düzenleyici sepetlerimi yerleştireceğim. Akrilik beyaz boya kullanıyorum. Sarmaşığın bir kısmını bu şekilde kullanmayı planlıyorum. Pamuk ve kulak çubukları için de bu bambu düzenleyicileri aldım. Bunları züccaciyecilerde bulabilirsiniz. Buradaki düzenlemi biraz değiştireceğim. Peçete ve havluları orta kısma yerleştireceğim. Önceden banyoda kullandığım bir fırçalık vardı. Şimdi onu da banyodaki renklere uygun bir şekilde boyayacağım.
Bunlar normalde mutfakta kullanılan düzenleyicilerdendi ama ben banyoda kullanmayı tercih ediyorum. Üst kısmına havluları, alt kısmına ise fön makinesi gibi elektronik eşyaları yerleştireceğim. Sarmaşığın diğer kısmını da burada kullanarak bitireceğim. İşte banyonun son hali. Gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınız ve önerilerinizi bekliyorum. Beğenip yorum yapmanız benim için çok değerli. Hoşça kalın.